All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player, cause even getting high. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player, cause even getting high. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player, cause even getting high. I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going. Well, all your shield down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride.
Evet arkadaşlar, Hizal Pompa'dan selamlar. Yine bir Citroen C üç doksan iki P S'lik bir altı e, Delphi sisteme sahip aracımızla beraberiz.
Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player, cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes.
Arkadaşlar aracımız e, müşterimizin söylediğine göre araca yüklendiğiniz zaman e, lamba yakma, yığılma gibi sorunları varmış.
Cause all I want is cash and things. A five double O, Benz flaunting flashy rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope fiend.
dört enjektörümüzü söktüğümüzde enjektör, enjektörün geri dönüş valflerinin patlak olduğunu gördük.
It seems my main thing was to be major paid. The game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies.
Bir de bunların maalesef şu alt keçeleri bulunmuyor.
One nigga's getting jealous and motherfuckers die.
Meşhur keçeler bunlar işte arkadaşlar. C üç arkadaşlar.
Depend on me like the first and fifteen.
Bu keçeler bulunmuyor. Hatta buna da uydurmuşlar görmüş olduğunuz gibi.
They might hold me for a second, but be close won't get me.
Renkleri farklı.
We got four niggas and low riders and ski masks screaming thug life.
Hiçbir yerde bulamıyoruz. Bizi çok mağdur ediyor bu C üçlerin keçeleri arkadaşlar.
Every time they pass, all eyes on me.
Bu keçelerle birlikte bu yağ kaçırma olayı şöyle.
Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player.
Onu anlatayım size. En çok sorulan sorulardan birisi.
All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die.
Saplamalar da sökülüp altlarına e, lastik sıkılması gerekiyor.
Live the life of a boss player, cause even getting high.
Keçelerin dediğimiz gibi orijinal ile takılması gerekiyor ve keçeyi çakarken de lokmayla falan değil, kendi orijinal e, aparatı var.
Hey, to my nigga Pac. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player.
Bazı pompacılarda olmuyor.
All eyes on me.
Onlarla çakılması gerekiyor. Çok şükür ki bu arabada fazla bir yağ kaçağı yok arkadaşlar. Enjektör valflerimiz patlamış. E, memelerde az bir şey tıkanma var. Ölçümleri yapılıyor. Daha sonra şöyle makinede söküp enjektörü ölçüyoruz güzelce. Ölçtükten sonra da tekrardan montajını yapacağız inşallah. Aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. C üçlerin en çok sıkıntılı, kronik sıkıntısı bu işte. Bu yağ kaçırma olayı. Şu keçeden dolayı arkadaşlar oluyor, tamam mı? Bu keçeyi değiştirdiniz, saplamaları söktünüz, altına silikon sıktınız. Hala yağ kaçağı kesilmiyorsa yardımcı kibritörü kapağı şu kapağın e, altından geliyor olabilir. E, Daha yine kesilmediyse. Görüşürüz Taşkın abi. Şu sökülüyor arkadaşlar. Bunun altına da bazı yerlerden yağ kaçırabiliyor. Yani bir oradan diye kaydı yok. Keçeleri bulunmuyor. Dört gözle araştırıyorum zaten. Şu anda beş altı tane müşterim bekliyor sırada. Bu keçeyi bulduğum anda hepsinin yağ kaçaklarını çözmeye çalışacağız inşallah. Olay böyle arkadaşlar. C üçün keçe muhabbeti bu işte. Abi C üçün tamam. Araba çalışıyor saz gibi. Tamam abi, kafana göre gelip arabanı alabilirsin abi. İş aksi gitmedi. Normalde bunları taktığın zaman iş aksi gidebiliyor bazen. Aksilik olmadı abi. Yani şu kablo işimizi biraz aşıyor abi. Onu artık e, beyinci bakacak abi ya. Yanlış falan takar, şase yaptırırız vesaire. Arabayı, arabayı stop edip bastığımız zaman bak trik çalışıyor tamam mı abi artık. Çalışmaması anormal olurdu zaten. Aracı stop ettim abi şu anda. Tamam, trink bu da sana verdiğimiz enjektörlerin test raporu. Makineden çıkan sağlamlık raporu. Bunu kaybetme. Tamam, aracı stop ettim gördüğün gibi. Çalıştırdım abi. İla, e, müşürde sıfır taktım. E, enjektörlerin geri dönüş contaları da bitmiş abi. Yani yüzde yüz olmuş. Onları da tam sıfırladım abi. Şunu yani dört tanesinde. Viton lastik taktım. Araban saz gibi oldu maşallah. Tamam abi. Kafana göre gelip alabilirsin abi arabayı. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz yine SsangYong. E, aracımız Aksiyon Sport. E, Muğla Fethiye'den geldi abimiz. Enjektörlerini söktürememiş. Kaynama yapmış dördü de. İşte sökeceğiz inşallah Samet Usta ile beraber. E, ek videolara beraber devam edeceğiz inşallah. Abi şu anda ben e, hala işlemimde devam ediyorum abi de kırmadan hava çektirmeye, çektirmeye çalışıyorum ama maalesef bu yemeyecek gibi abi. E, bu da çıkarmazsa abi büyük çektirme var. O da yüzde seksen kırar abi. Bilgin olsun. Yetki verirsen vuracağım, anladın mı abi bunu yani? Abi maalesef çıkmıyor. Dediğim gibi büyük çektirme işte vurduk.
Vuralım usta.
Vur abi. Evet Mustafa Usta Sanyo'muzun dördüncü enjektörü kırıldı maalesef. Onu kafadan şimdi kaynak edip tornacı kendisi çıkartmaya çalışıyor inşallah. Ahmet Ustamızın oğlu. Hadi Samet Usta, hadi Samet Usta. Çıkar şunu artık abi. Hadi abim kırmadan. Üçüncü göze uğraşıyoruz ya.
Çok burun bağlamış ya. Yavaştan geliyor zaten.
Geliyor mu?
Tabii ki abi.
Hani?
Şöyle çizgi de görünmeye başladı. Çizgi var abi.
Demek ki milim milim geliyor ya.
Tekrar şey yapar abi, tam dolsun. Geldi. Şu çizgi de gördüm.
Ha, biraz daha dinlenelim abi o zaman, tamam. Arkadaşlar evet, kompresörümüz tekrardan doldu. Vur ustam. Gideyim Samet. Ne yap biliyor musun usta bak. Araban geldi az önce kurtarıcıyla. Adam bıraktı gitti abi. Dördüncü gözlü adam çıkarmış abi. Kapağımıza zarar vermeden çok şükür abi. Çıkan parçalarından şunlar. Çıkaran adam da Tornado Suat. Meşhur bir adam zaten. Diğerlerini şöyle yokluyorum abi. Bunlara bakım istiyor ya aslında. İkisi çıktı. Bizi zorlamadı yani. Şimdi üçüncüyü de abi Samet havalı çektiğimde Samet deneyecek abi.
Havalıyla vuracağız.
Çıkarsa bunu da bakımını yapacağız. Çıkmazsa çıkanlara.
Zaten abi bak çıkanlara baksana. Şu haline bak, bunlara bakım yapmadan olur mu abi?
E tamam olmaz da işte korkuyoruz abi işte çıkmayacak diye Allah'tan çıktı. Yani en azından bunları ölçebileceğiz, tamam mı abi yani şimdi? Bilgin olsun abi yani. Evet arkadaşlar çok şükür sanyokumuzu bitirdik. Dördüncü enjektörümüzü e, kırarak çıkardık mecbur. Görmüş olduğunuz gibi böyle sarmış. Sinir kapağına zarar vermeden sök, söküldü. E, birinci gözü söktük, ikinci gözü söktük, çıktı. Üçüncü göz maalesef çıkmadı. Fazla onu kurcalamadık. Abim onu biraz, e, bunlar da çıkmadığı zaman arkadaşlar biz saplamayı biraz gevşek bırakıyoruz. Bir cuf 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 ses yaptığı zaman gel diyoruz, bakalım diyoruz. Onu o şekilde yapacağız. Çünkü başka çaremiz yok. Bir de onu hep maliyet bunlar yani söküyoruz, takıyoruz, tornacıya gidiyor, çekiciyle vesaire. Arabamızı ayağa diktik ama çok şükür tekleme sorunumuz gitti. İnşallah e, abimiz iyi günlerde kullansın diyelim aracını.